En büyük ibret ölüm. Yani onun yerinde biz de olabilirdik. Nitekim şu bayramda trafikte ne kadar can kaybettik değerli kardeşlerim. Van'da hayatını kaybeden kardeşlerimiz. Yardım için gitmiş ama otelde öldüler bu gece, biliyorsunuz. Hemşiremiz ölüyor, yardım için gidiyor. Öğretmenimiz gitmiş, vefat etmiş. Muhabirimiz gitmiş, basın mensubu gitmiş, vefat etmiş, yaralanmış. Hayat bu. Yarın bizler hangi konumda olacağız? Sabah ne durumda olacağız? Var mı, var mı olacağız, yok mu olacağız? Nasıl?
Gel baba böyle. Yana yana.
Birbirimize
Hoca efendi, aile yakınlarını.
Evet, tekrar istirham ediyorum. Geriye doğru gidelim. Bakın açın. Acaba alalım. Bakın aile yakınlarını lütfen tekrar istirham ediyorum. Ön safa alalım. Aile yakınlarını ön safa alalım. Çok yakın yüzlerce müftü yetiştirmiş büyük ulema aramızda. Umema aramızda, ulema aramızda, sabiler aramızda. Yasin kardeşimizin tabi biraz e, daha telkin inşallah burada. Yasin kardeşimizin cenaze namazını Hasan Aras hocamız kıldıracak.
Hepimizi bütün geçmişlerimizle birlikte affı mağfiret eylesin. Tekrar şehadet eder misiniz? Rabbim bu güzel şehadetinizi kabul eylesin. Değerli hazırım, kıymetli müminler, şu an hesaplaşma anı değil. Ne hal olursa şimdi şahsen her gönlüne haklarımı helal ediyorum. Sizlerden de soruyorum, haklarınızı lütfen bilemeniz ve helal helal eder misiniz? Daha canlı duymak istiyorum. Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim bu Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kadere inanmışız. Önce bu iki günlük zaman içerisinde e, ne anladığımı anlatmak isterim. Birincisi, elli yaşına oldum, devlete hiç ihtiyacım olmadı. Düşmemiştir. Ancak bir toplumun devlete ne kadar ihtiyacı olduğunu ve devletin ne kadar büyük olduğunu o gözle gördüm. Huzurlarınızda gerek askeriye, gerek vali ve kaymakamımız, gerek emniyet, gerekse büyükşehir bütün birimleri verdiği hizmetle ben onlara o kadar teşekkür etmek istiyorum ki tek tek günlerce teşekkür etmek istiyorum. Allah onlardan razı olsun.
Amin.
İkincisi, iki gündür ağzıma dolayan ve milletin de bana bazen söylediği bir cümle vardı. Sonra o cümleden utandım. O da şu: Allah böyle acıyı kimseye vermez. Amin. Amin demeyin. Buna amin denmez. Allah kuluna acı vermez. Verseydi, seni yaratmasaydım, dünyayı yaratmazdım dediği peygambere defalarca bunu verdiyse buna acı nasıl diyebiliriz? Bunun sonunu görelim. Ama maalesef kapanmış bir odanın içerisinde her taraf pencere, perdeler çekilmiş, biz baca deliğinden dünyayı görmek istiyoruz. Ben kendimi böyle gördüm. Kimisi Allah herkese böyle bir hayırlı ölüm ve hayırlı da yakınının ölmesini ve imtihanın böyle olmasını ben nasip etsin diyorum. Çünkü ben evladımı okutuyorum ki dünyalığını kazansın diye, kendini kurtarsın. Ama ben elli yaşına başaramadığımı o on dokuz yaşında başardı. Hem dünyasını hem de ebedi olan hayatını kazandı. Ben ona ne verebilirim bundan büyük? Üstelik o da yetmedi. Bütün hepsi ailelerine yarın bir gün sığınacak bir liman oluşturdu. Bu da mı yetmedi bize? Daha ne istiyoruz? Onun için hepinize saygıyla selamlıyor. Allah razı olsun diyorum. Katıldığınız için bütün cemaate tek tek teşekkür ediyorum.
Arzumuz ve dileğimiz vatana, millete, değerlerimize sahip olmak. Ve ona göre yaşamak, ona göre yaşatmak. Sonuç buradayız.
İzdiham olmasın. Bulunduğumuz yerde sabit kalalım. Önce cenazelerimizi alalım. İstirham ediyorum.